Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta son zamanlarda çok popüler olan Arm Wrestle Simulator oynayacağız. Arm Wrestle Simulator yani bilek güreş oyunu. Konuşamadım. Şimdi böyle işte dumbbell'ımızı kaldırarak mesela enerji kasıyoruz. Daha doğrusu enerji değil de puan kasıyoruz gibi, güç. Sonra burada gelip mesela nerede? Şurada. Hemen gidiyoruz mesela. Bununla tıklayarak bilek güreşi yapıyoruz ve bu bayağı zorluyor. Hadi. Yok. Neyse, o zaman birazcık güç kasalım. Abi training. Ha. Bu ne? Ha. Buradan daha hızlı kasılıyor oğlum. Baksana 2-2 geliyor zaten ve bayağı hızlı, diğerinde kaldırırken birkaç saniye yani bekliyorsun. Böyle birazcık kasalım bakalım. Şurada sanırım adamlar kendi içinde şey yapıyor. İşte oyun oynuyorlar. O zaman ben birazcık kasılıp geliyorum. Arkadaşlar şu an tam tamına 1220 güç kazandım. Şimdi oyunun arayüzünde böyle bir claim gift diyor. Yani ücretsiz hediyeler veriyormuş bize. Burada 100 tane güç, 100 tane kupa, ay 100 diyorum. 3 tane kupa, 100 tane de gift isn't yet mi? Abi beni kandırıyorsunuz. Olamaz. Alamıyorum abi. Neyse, bir şey olmaz. Sonra burada daily işte hediyelerimiz var. Buradan birinci gün 10 tane kupa hemen alalım. Ben şurada adamlar açarken bir kupalık bir şey görmüştüm. Bakalım. Bu ne kadar güçlü. Hemen bir tane açalım o zaman. Epic çıktı. En düşük şanslı, bakalım. Ne kadar güçlü. 34 gücünde mi? Bir dakika, bu bayağı güçlü. Biz o zaman bütün kupalarımızı harcayalım burada. Hemen açalım. Aa, Legendary çıktı lan. Bir dakika, bir dakika. Legendary çıktı. O 57 gücünde. Şunları takalım hemen. Kaç tane pet takabiliyormuşuz? 3 tane. Açalım böyle. Çok uzun sürecek bunu açması ama. Hadi bakalım. Oto. Abi 30 Robux mu istiyorsun gerçekten ya? 2 dakika açsan ne olacak? Legendary çıktı bir tane daha. Harika. Harika, tamam. Epic yine iyi. Legendary güzel güzel.
Hadi şundan bir çıkarsan %5'likten. Çok güzel olacak da. Legendary iki tane üst üste. Bir tane daha Legendary ver. <gasps> Mystic çıktı. Bir dakika, bu %5'lik çıktı. %5'lik çıktı. Dur bir dakika. Bir tane daha kupamız varmış. <clears throat> Hemen açalım. Legendary. Abi Mystic çıktı, inanmıyorum. 105 gücünde. Equip Best dedim. Bunlar bakalım craft oluyor. Craft yapalım bunu da. O 85 gücünde oldular. Bunları da craftlayalım. Bu 51. Güzel güzel. Şu an hiç şikayetçi değilim bak. Mystic çıktı ya. Bakalım şunu bir yenmeye çalışalım. En başta yenemiyorduk. Hadi bakalım. Oo, çok rahat yeniyoruz. Çok rahat, çok rahat. Bir tane kazanma verdi. Bir de buna bakalım. Bunu da yenmemiz lazım yani. Bakalım. Tamam, çok rahat yendik bunu da. Bir de buna bakalım. Bunu yenemeyiz büyük ihtimal ama. Aa, yok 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 yok. Bu hiç şey. Bu zormuş. O zaman birazcık daha güç kasalım. Arkadaşlar size önerim burada kasmanız, bayağı hızlı kasılıyor. Auto training diyorsunuz zaten 2 dakikada. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Petler ne kadar güçlendiriyor oğlum. Şunda devam et. Bu da geçtim. Oh, bak peti aldım hemen bitiyorum. Oğlum çok iyi. Bir pet bu kadar değiştirmemeli olayı. Oha. 100 bin niye de geldik? Kaç gücümüz var şu an? 100, 200 bin gücümüz oldu. 200 bin. Of, çok iyi. Şurada ünlemli bir şey gördüm. Stay in game for 60 minute diyor. Tamam. 60 dakika oyunda kalınca bu görevi tamamlıyoruz. Win 10 battle. 10 tane işte şey kazanmamız gerekiyor sanırım. Ben kaç tane kazanmışım? 2 tane. Dur bir dakika şimdi. 2. 2 tane ödülümüz varmış. Bir tane pet verecek. Epic Monkey verdi. Bakalım gücü neymiş? 3 mü? Şunların gücüne baksana. 3 çok az. Şunu artık yenebilir miyiz? Yeneriz. Oğlum bunu ezeriz bak. Çok rahat, çok rahat. Bu mafya babası. Bunu da alırız ya. 458 bin gücümüz var. Bunu alır mıyız şampiyon? Şampiyon. Oğlum gücümüz tıpatıp aynı lan. Yok yok yok, değil olmuyor oğlum. Yok. Tıpatıp aynı yapmışız gücümüzü. Valla. Birazcık el kasalım. El bakalım.
Bir dakika. Şurada bir şeyler var. Aa, daha iyi şeyler. Bu. Oo, bir dakika. Ekipledim bunu. Şimdi daha hızlı kasıyorum da diğeri daha iyi bak. Şu bitiriyor olayı. Baksana çok hızlı kasılıyor. Aha, 4 tane çevirmemiz varmış. Hadi bir pet gelir mi oradan? Hadi. Hadi. Ah be. Hadi çevirdik bir tane. Aa, boş gelirsen yok, tamam. Güzeldi o. Hadi hadi. Aha, yeah. Çok yakındı. Çok yakındı. Hadi. Pet geldi. Yok, gelmedi. Yine şans. Çevirdik bakalım. Bu son şansımız. Hadi lütfen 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 ya. Yine potion geldi. Neyse, sağlık olsun. Burada bayağı kastık şimdi. Hemen be. Gel bakalım sen. Şampiyon. Hı? 900 bin gücümüz var. Oo, zor zor yapılıyor. Zor zor zor. Neyse, en azından aldık. 625 bin verdi. Güzel. Vallahi müthiş güzel şu an. Yeni yer için Defeat Champion 15.000 şey gerekiyor. Tamam, biz bunu yendik zaten. 15.000 bundan kasarız o zaman. Birazcık daha güç kasabilirim aslında. Böyle zor yeniyorum ama tıklamayı unuttum. Bak zor, bayağı zorluyor. Zorluyor ya. O zaman birazcık daha güç kasmamız lazım. Auto training'den. Şu VIP'yi alsak var ya, çok güzel olacak da. VIP bakalım. Store. Passes. VIP oğlum çok fazla ya. Limited'larda egg'ler varmış. Bu 7. 7 yapmışız. Hadi yapabiliriz onu. 1 milyon gücümüz var şu an. Gayet iyi. Ben birazcık arkadaşlar o zaman güç kasayım ve event egg'inden açayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben birazcık pet kastım. Şimdi şöyle göstereyim petlerimi. Bir tane şu işte Mystic'ten var. Bir tane bakın bu 3. level. Max'mış hatta leveli. Bu da işte ilk halleri. Başka çıkarsaydım birleştirecektim bunları ama başka çıkaramadım maalesef. Şimdi birazcık win kasacağım. Bakalım şimdi nasıl oluyor.
Yok bu sefer hızlı yeniyoruz ya. O kadar da şey değil. Bakalım şimdi. Auto Fight'tan Champion. Böyle otomatik yapabiliyoruz. Bu güzel olmuş. Yani AFK kasılabilir bununla. Ama oyunu atar mı onu bilmiyorum. 15.000 kupa kasacağız. Yani böyle böyle bir 15 16 falan öyle bir yenmemiz lazım. Neyse ben o zaman kupayı kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ben burada rebirth tuşu gördüm ve bir baktım rebirth atabiliyorum. O zaman atalım abi. Böyle attıkça tamam. Sınıra geldik. Petlerimiz sıfırlanmadı. İyi olmuş o. Şimdi zaten burada hemen 2 saniyede kasabiliyoruz. O zaman diğer bölgede görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an tam tamına 19.000 kupa topladım. Ve yeni haritaya gidebiliyorum. Burası okulmuş. Burada yine işte çalışma alanları var. Ben bunda çalışabiliyorum. Bakalım. 35 veriyormuş saniyede. Gayet iyi. Neyse. Bakalım şimdi şunların güçlerine. Burada bir tane ne var? Ha, enchant diyebiliyormuşuz petleri. Sonra bakarız ona. Şimdi bakalım bunun gücü 6 milyon mu? Aa, bayağı sıkıntı bu. Tamam. Biz bu adamı yenemeyiz şu an. Birazcık gelişmemiz lazım. Şöyle başka hiçbir şey yok sanırım burada ya. Evet, bunlar zaten alamıyoruz. O zaman biz de otomatik çalışma yaparız. 3 milyonda başlattı bize. Yani garip bir şey. Vallahi. Normalde başlatmıyor böyle ama 78 bin veriyor. 70, hatta neredeyse 79 bin. Şu görevlere bakalım. 10 tane yenmişiz. Daha 45 dakika oynamamız. Bak pardon 45 dakika değil. Ya <laughs> matematiğim çok kötü oldu bir anda. 35 dakika. Şöyle 10 milyon güç mü? 10 milyon güç. Bak şaka. Şaka diyorsun şu an. Bir dakika ya, bak bununla şunun arasında sadece diken farkı var ya. Hayır, şunun ortasına diken koysan, azıcık daha gri yapsan aynısı ya. Aynısı bak. Hiçbir farkı yok yani. Neyse şu an şaka maka 15 milyon gücümüz var. Bakalım şimdi şu adamı yenmeye çalışalım. Daha demin bizi eziyordu. Bakalım kim kim eziyor şimdi. Hadi bastır koçum. Öf. Yendik. 3000 win verdi. Bakalım bu Cyber Cop. 40 milyon gücü varmış. Yok, bunu yenemeyiz. Birazcık daha güç çalışacağız. Yani bu oyun hep aynı yürümesi bence saçma ya.
Yoksa güzel bir oyun yani. Şu VIP çok çok güzel duruyor. Şuradan çaktırmadan yapsak yok. Yemiyor. Vallahi yemiyor. Şu an 18 milyon 19 milyon gücümüz var. İki tane çevirmemiz varmış bakalım. Çevirdik. Hadi peti ver. Bak. Sen bana peti ver, ben bak Robux harcayayım. Yok olmadı. Bir tane kazanma verdi cidden bana sadece. Bir tane. Yani helal olsun ya. Hayır bak. Bunların hepsi şans aynı. Şu neden gelmiyor? Bunların hepsi birkaç kere geldi. Diğeri nedense gelmiyor. Şansa bak. Bak sen şu Allah'ın işine. Ben tıklayınca daha hızlı oluyor mu? Olmuyor. Neyse. Şurada ücretsiz ödülümüz 30 kazanma. Yeriz abi. Nerede beleş oraya yerleş. 40 milyon güç olmadı mı? Yok. Bir dakika. Şu bir de gücü şunu da deneyelim. Kaç kazanıyorum? 27.000. Bir de şu 50'ye çalışalım. Şu an 31.000 kazanıyorum. Bir de bu. Yok bu çok daha iyi. Bu bayağı iyi. 40 milyon güç. Yani. Ben o zaman birazcık güç kasıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar şu anda 50 milyon güce ulaştım. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Ama siz inşallah unutmamışsınızdır. Kanalıma aşağıdan hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kanalda bir 160 abone. Hatta 200'e çıkartalım bu kanalı. Abi bu çok eşit gidiyor ya. Bu. Ama 40 milyon gücü. Aha dur dur öne geçtik öne geçtik öne geçtik. Şu an saniyede bak neredeyse 12 tıklıyoruz. Hala geçemiyoruz. Bak bak. Hadi. Oğlum çok zorluyor bu. Yanlışlıkla başka bir şeylere tıkladım. Hatta arkada autoclicker bile açtım. Olmuyor yok oğlum. Sal ya sal. Yok sal. Olmaz. Ona 60 milyon güç lazım. Adam vurdukça diriliyor ya. <laughs> Tövbe tövbe. Aslında 51 milyon gücüm var. Nasıl yenemedim bilmiyorum. Rebirth atsam mı ya? Hadi attım gitti ya. Attım vallahi attım. Her şey gitti şu an.
Bütün güçlerim bitti. Keşke atmaz olaydım ya. Atmaz olaydım. Neyse, sıkıntı yok. Kasarız. Bak bu ödüller şu an hiç iyi olmadı benim için. Yani hayır 100 veriyor. Böyle 500 veriyor. Ne alaka? Baksana ben 44.000. Bir dakika, bazen çok iyi kasıyorum. Bir dakika. Bak 84 şu an, 84 84. Hadi. Aa, ben tıklayınca daha hızlı oluyor. Bak bak, otokliker açtım. Şu an 10 milyon kastık bile. O zaman bir dakika. Gitmeden önce şunu da bir çevirelim. Hadi. Arkaya tıklayabiliyorum bu arada, iyi. <gasps> Ya gelemedi şu pette ya. Bakalım kaç dakika oynamışız? 30 dakika oynamışız. Güzel. O zaman ben 60 milyon güç kasıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben 60 milyon kasacaktım. 310 milyon kastım. Şimdi şunu bir yenelim biz. Hadi bakalım. Oğlum ha. Yani otoclicker çalışmadı da. Bak işte sıkıntı şu. Bak. Şu güce baksana. Ben neredeyse yarım saat kastım. Ve sonuç bu. Bak. Yani anladınız. Şimdi ben tabii bırakmak da istemiyorum. Ama bu videoluk bu kadar olsun ya. Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.